Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün her zaman olduğu gibi efsane bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bu cumartesi günü tekrardan çekimimiz var. Haberiniz olsun. Haftaya bir daha çekimimiz var. Bu bronzu bul videosu vardı ya. Onun bu hafta Challenger'ı bul videosunu çekeceğiz. Tabii ki siz biraz geç görürsünüz videoyu. Yani bu cumartesi çekeceğiz. üç dört gün sonra, beş gün sonra falan kanala gelecektir. Ondan sonraki hafta da içeriğimiz olacak. Haberiniz olsun. Özgür'ün buraya koyduğu mailden siz de mail atıp e, başvurularınızı yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu maçı niye analiz ediyorum? Bu iki takım arasında inanılmaz bir maç var falan filan asla değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Sebebi tamamen bu maçta ilk dört beş dakikada yaşanan olaylar, acayip şeyler yaşanıyor. Bunu zaten kendiniz göreceksiniz. Öncelikle seçim yasaklamaya bir gelelim. Varus karşılığında Zeri Ahri, karşılığında Ashe Lee Sin. Varus, Ashe, Lee Sin erken oyunda gerçekten güçlü bir üç şampiyona sahipler. Burada Zeri Nautilus tercihi geliyor. Şimdi Zeri Nautilus evet güçlü. Öncelikle bunu söyleyelim. Yani özellikle de baskın ihtimaline karşılık Ashe Varus sıkıntı yaşayabilir. Ancak takımlarında Lee Sin gibi bir erken oyunda güçlü şampiyon olduğu için, bir de Volibear yasaklı olduğu için ikinci seçim yasaklamada şu an alt koridordaki o üçe üçlerin genelini B L G tarafı yenecektir. Şöyle bir olay olursa tabii ki rakip takımın yenme ihtimali var. Atıyorum Varus'la Ashe full can, Nautilus Zeri full can. O zaman savaşırlar, ormancılar gelir, o zaman değişebilir iş. Ama genelde zaten Varus Ashe'e karşı oynuyorsanız koridorda canınız hep az oluyor rakibe nazaran. Yani siz Varus Ashe oynuyorsanız rakibinizin canı genelde az oluyor. Rakip savaşacak aralığı bulmakta zorlanıyor. Üst koridorda da bir B L G'den Gragas geliyor. Renekton'a karşı iyi bir tercih birincisi. İkincisi hani böyle yan koridorda Ashe Varus bot lane, yani alt koridora Ashe Varus'ken üst koridora odaklı oynamalarına da gerek kalmayacak bir şampiyon. Kesinlikle güzel orta koridora bir Taliyah tercihi geliyor. Gerçekten B L G'de hani böyle birbirini tamamlayan şampiyonlar var. Sadece Taliyah için çok iyi bir oyun değil. Şöyle iyi oyun değil. Onu da açıklayacağım şimdi. Şimdi genelde mesela Taliyah'ı aldığınızda siz ne istersiniz? İşte Renekton istersiniz. Nautilus istersiniz. Mesela sağ tarafta Taliyah biraz daha iyi gibi duruyor. Ama burada şöyle bir durum var. Gragas'ın kitle kontrolü tabii ki var. Onu da geçtim. Lee Sin'in olmasa bile Varus ve Ashe'in ultileri bir kitle kontrol mekanizması mantıken hepiniz biliyorsunuz. Bu sebepten dolayı da bu sebepten dolayı da Taliyah rahatlıkla yeteneklerini tutturacaktır. Şimdi burada B L G tarafı az önce de bahsettiğim gibi üst koridorda da Gragas'lar olduğu için, alt koridorda da Ashe Varus'lar olduğu için Nautilus'un agresif oynamasını tamamen sıfıra indirgemek için rakip ormandan başlıyorlar. Burada tabii ki Nocturne'e gidip rakip ormana girecek ama bu tarz şeyin önemi yok. Niye? Burada eşit bir takas var. Tabii ki bir tık daha B L G tarafı yendi ama burada şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. B L G tarafının yaptığı takas her türlü daha mantıklı. Neden? Hemen açıklayayım. Eğer canları eşit olsa bile Çünkü Lee Sin alt koridorda. Nocturne rakip üst koridor ormanında. O yüzden de şu an Weibo alt koridoru inanılmaz sıkıntı yaşamış durumda ve Zeri ilk üste dönüşünü gerçekleştirdi şu an. Ve şu an dalgayı büyüten bir B L G tarafı var. Biliyorsunuz ki dalgayı büyüttüğü zaman bir takım oyuncusu veya bir takım ne yapmak istiyor? Bu dalgayı yedirmek istiyor rakibe. Şu an B L G tarafı bu dalgayı yedirmek istiyor. Yani bu ne demek? Zeri'ye bir kule altı demek. Ee, aslında mantığı bu. Bakın birinci seviyede daha Zeri bir minyon daha iyi kesemedi. bir minyon kesmeyi bırakın. Tecrübe puanı alamıyor şu an. Ve gördüğünüz gibi inanılmaz büyük bir minyon dalgası. Zeri maalesef ki durduğu yeri görüyorsunuz zaten. Burada eş kuleyi tanklıyor ve Nautilus'a bir kule altı ve Zeri'yi de kovalayacaklar. Ve arkadaşlar bahsettiğimiz, analiz etmemiz gereken yer aslında tam olarak burası. Plak altını alıyorlar. İnanılmaz fazla minyon kaybettiriyorlar. Ve bunun devamında Zeri bir minyon tecrübe puanı bile alamamışken Varus üçüncü seviye. Ve şöyle söyleyeyim, bu oyundaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi belki de bu. Böyle bir duruma düştüğünüz anda maalesef ki bu kuleye geçme şansınız yok. Şimdi diyeceksiniz ki abi Nocturne niye gelmiyor? Maalesef arkadaşlar Nocturne şu an buraya gelemez zaten. Niye gelemez biliyor musunuz? Çünkü geldiği anda maalesef ki kendisi de ölür. Çünkü üç seviye bir Varus, bir seviye bir Zeri var. Yani bunlara dikkat edeceksiniz. Eşle ikinci seviye, bunlar problemli durumlar ve bir minyon dalgası daha geliyor. Bir plaka daha aldılar. Dakika üçte iki plaka aldılar arkadaşlar. bir minyon dalgası daha burada ittiriyorlar. Çalıda Weibo tarafı resmen bekliyor. Yani çaresizlik diz boyu. Nocturne'un burada hani şöyle bir algı var ya, ulan adam benim ormanımı alıyorsa ben de onun alırım. Nocturne öyle dedi. Ama sen işte bu kadar adamın hani şey gibi düşün. Satrançta ne deniyor ona? Bilerek böyle e, bir taşını yedirtiyorsun ya. Anladınız siz işte. Hamle yapıyorsun. Bilerek bir taşını yedirtiyorsun. Adam beyite yiyor. Şimdi burada Nocturne o beyti yedi. Ne yaptı? Ben adamın ormanındayım. Nocturne dedi ki aa o zaman diyor ben diyor gideyim diyor. Şurada diyor rakip ormana gireyim. E girdin. Ne oldu? Adamın aslında maalesef ki istediği şeyi yapmış oldun sen. Ve böylelikle arkadaşlar oyun ha şöyle, Nocturne bunu yapmak zorunda mı? Bana sorarsanız zorunda. Neden zorunda? Bunu yapmadığı takdirde alt koridor ormanını kaybedecek. Tamam, belki alt koridora gelip kurtaracak ama bu sefer ormancı düşecek yere. Yani B L G tarafı her türlü on numara beş yıldız bir oyun oynadı. Şimdi benim oyunlarda insanlara en çok belirttiğim şeyi belirteyim. Şimdi Zeri minyonlarını kesti, üste döndü falan. Çizme artı hançerini aldı. Şimdi ben her zaman İnsanlara söylüyorum ki, diyorum bakın arkadaşlar, siz minyonla ne kadar geriye ileri giderseniz gidin, ne kadar öne geçerseniz geçin. Rakibiniz bir şekilde oyuna dönmeyi biliyorsa, sakin olmayı biliyorsa, ölmüyorsa emin olun bir şekilde oyuna geri döner.
Şimdi burada Zeri'nin eşyalarına baktığımızda Varus Tanrıçanın gözyaşını da aldığı için aslında tek fark mana. Hani bir tarafta uzun kılıç, bir tarafta hançer var. Şu an anlık olarak inanılmaz büyük bir fark yok. İnsanlar bunu genelde anlayamıyor. Yani şu an kafa kafaya dövüşseler tabii ki B L G tarafı daha üstün. Ona bir şey demiyorum. Ashe Varus sonuçta ama anlatmaya çalıştığım inanılmaz bir eşya farkı yok arkadaşlar. Niye yok? Çünkü daha buradaki eşyalar öyle inanılmaz farklılıklar yaratacak şeyler değil. Senin hatanı örtecek bir eşyan yok şu an. Anladınız mı? Bu aslında mantık. Hatanı örtecek eşya nedir? Sen bir kılıç farkı atmışsındır adama. Bir yerde kötü oynasan bile bir şekilde hasarın fazla olduğu için kurtarırsın. Ama şu an öyle bir durum değil. Yavaş yavaş ama bu artış gösterecek. Niye? Alt koridordan birçok plak alındı. Doğru mu? Tanrıçanın gözyaşı alındığı için bu kadar erken zaten dört yüz altın kısmen çöpe gidildi. Hiçbir savaş özelliği yok Tanrıçanın gözyaşının. Bunlar önemli detaylar. Çoğu oyuncumuz bu mantıkta gittiği zaman şöyle düşünüyor. Aa ben çok güçlüyüm. Niye? Farmda öndeyim diye. Tamam farmda öndesin de bunu altın olarak neye çevirdin daha? Bir şeye çevirmedin. Bir sakin ol. Oyununu oynamaya devam et. Burada kurtçuklara geliyorlar. Ashe de buraya çok güzel bir rotasyon yapmış. Varus da alt koridorda tek başına hayatına devam ediyor. Renekton'un ultisinin olmaması da burada aslında B L G tarafı için bir avantaj diyebilirim. Çünkü Renekton'un ultisi bu tarz savaşlarda belki de oyundaki en güçlü ulti diyebiliriz arkadaşlar. Varus alt koridoru ittiriyor. otuz milyonluk fark devam ediyor. Zeri çizmesini bitirmiş durumda. Dediğim gibi otuz milyon birçok plaka olmasına rağmen buradaki altın farkının bir kısmı da Ashe'te. Çünkü plakaları bölüştüler arkadaşlar ve Varus'un yavaş yavaş fark açmaya başladığı yerlere geldik. Şimdi dişli kamayı aldı. Şimdi dişli kamayı aldı. Hasarı gerçekten fena olmayan bir boyuta geldi. Bu arada gördüğünüz gibi Gragas sadece Farm Simülatör oynuyor. Hani Renekton tahribiyle zaten Renekton eşleşmelerinde hepsinde Renekton'un bu yaptığı çokça yapılan bir şey. Ne yapıyor işte? Tahriple gidiyor, plak alıyor. Koridorda üstünlük sağlıyor. Bunun aynısını Rek'Sai de yapıyor. Koridorda üstünseniz bu seviyelerde genelde rakibi öldürmek değil de, çünkü rakibiniz ölmez yani genelde size. Rakibinizi öldürmek yerine ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz plakasını alıyorsunuz. Başka yerlerden zarar veriyorsunuz. Dakika sekizde dört plakayı da almış bulunuyor B L G tarafı. Evet, burada Lee Sin buraya geliyor. Niye? Çünkü orta koridordan gelen bir Knight var. Ahri de alt koridora geldi. Şu an B L G tarafı bazı şeylerin farkına varmış durumda. Çünkü Nocturne'un alt olduğunu biliyorlar. Bildikleri için de defansif oynuyorlar. Güzel de bir totemleri vardı zaten ve böylelikle aslında B L G tarafı çok güzel bir şekilde buradaki baskından kurtuluyor. Şimdi Nocturne, Ahri, Nautilus bunlar varken Ashe, Varus oynamak çok zor. Burada Ashe'in yaptığı çok güzel bir hamle var. Bakın koridor sıfırlanmış, resetlenmiş koridora. Şöyle üstüne alıp çalıya girdiği için bu sefer ne oluyor? Tüm minyonlar bir tane minyona vurmuş oluyor ve böylelikle eğer son vuruş yapmak isterse B L G tarafı derken burada son vuruş yapmak istemiyorlar. Herhalde bir kule altı falan istiyorlar. Çünkü normalde o, o şekilde yaptıysanız genelde minyonları bırakıp bir şekilde e, rakibe minyon kaybettirmeye çalışırsınız. Burada ama dediğim gibi kule altı Taliyah da alt koridora doğru gelmiş zaten.
Ve alt koridor kulesini sanırım burada almayı başaracak B L G tarafı. Ultisini de kullandı Varus. Nautilus'a bayağı hasarlar vuruyorlar. Evet, burada kovalayacaklar. İki, hani iki kule arasına girdiler. Lee Sin'den flash tekme ama Q çok kötü kaçtı. Hiçbir önemi yok. Çünkü Nautilus'u öldürecekler. Ve B L G tarafı bakın. Adamlar burada, bu arada Bin'in hatası bu. Alt koridora bu kadar bariz bir şeyler yapıyorlarken, Nocturne'un burada olmadığı bu kadar belliyken maalesef ki bu tamamen Gragas'ın hatası. Gerekirse burada minyonlar kaçacak. Sen ölmeyeceksin. Çünkü Gragas'ın bu maçtaki görevi e, olabildiğince sakin kalıp olabildiğince rakibi üstün çıkarmamak koridorundan. Bu da skor vermemekten geçiyor diyebiliriz. Neyse, günün sonunda şöyle bir senaryo. Alt koridor kulesi gitti. Hemen zaten klasik dünyanın her yerinde, hatta tekli derecelilerde bile artık insanların öğrendiği, kuleyi aldıysak koridor değiştirelim. Şu an gördüğünüz gibi Ashe Varus koridoru değiştiriyor. Şimdi bu koridor değişikliği tabii ki de her türlü işlerine yarayacak. Renekton karşılarına gelse Renekton'u öldürme ihtimalleri var. Lee Sin Taliyah orta koridoru ittirip hareketlenip Renekton'a dive atabilirler. Zeri ile Nautilus olursa da karşılarında burada yeni sıfır bir plaka sistemi var ve bu plakaların hepsini söküp alacaklar. Evet, görüyorsunuz burada rakibin yapabileceği neredeyse hiçbir şey yok. Nocturne'un ultisi olmadığı için acayip rahat oynuyorlar. Bunu biliyorlar ve Lee Sin tekrardan burada. Bakın, alt koridorunun yanından asla ayrılmıyor adam. Sadece kendi alt koridorunun etrafında oynuyor. Gragas oyunda yokmuş gibi davranıyor. Ki zaten biz bunu oyunun başında söylemiştik. Gragas tercih edildiği anda. Ve burada kurtçukları da kendileri almaya çalışıyorlar. Alacaklar da büyük bir ihtimalle. Bin de burada <laughs> hayatını devam ettirmeye çalışıyor olabildiğince iyi bir şekilde. Evet, kurtçukları da burada almış oluyorlar. Gayet güzel bir şekilde. Varus üst koridoru ittirmeye devam ediyor. Şu an ben eşya farklarına bakmak istiyorum nişancılar arasındaki. Şunu da dipnot söyleyeyim. Youmuu'su bitmiş şu an. Bildiğiniz tam bir eşya var. Şu an işte bak, bahsettiğimiz eşya farkları şu an belirleniyor. Şimdi Varus'la Ashe bir anda alt koridora doğru geliyor. Orta koridora doğru geliyor pardon. Taliyah üst koridora çıktı. Niye? Çünkü arkadaşlar ejder çıktı. Bu ejder ne demek? Hani erken oyunda öne geçen bir takım ejder yüklerini biriktirmeye bayılır. E şu an B L G tarafı erken oyunda harika bir durumda. Üst koridorda devam etseler Weibo tarafı şunu diyebilir. Boş verin abi, biz ejder alalım. Gerekirse plaka alsınlar. Ama şu an B L G tarafı ne yapıyor? Boş vermek yok. Ben senin geleceğim, orta koridordaki plakalarını da alacağım. Gerekirse Taliyah üst koridorda durur. Ejderimi de alacağım. Yani ben oyundaki her şeyi alacağım mantığı. Normalde biz, ben yani her şeyi alamazsınız diyorum haritada. Ama maalesef bu kadar öndeyseniz eğer doğru rotasyonları yaparsanız gerçekten her şeyi alma şansınız mevcut. Çünkü burada eksik yok. Taliyah'ın ışınlanı olmasa mesela bunu yapamayabilirler. Bir de bu rotasyonu tam anlamıyla Weibo tarafı görmediği için, bilmediği için, önceden tahmin edemediği için Zeri üst koridorda kaldı. Normalde Ahri üst koridorda kalsa, Zeri orta koridorda olsa bu sefer Ahri ışınlanı olur, Taliyah'ın olmaz. O zaman belki Ejder'de bir savaş çıkabilir. Ama o da olmuyor maalesef. Böylelikle B L G tarafı rahatlıkla iki ejderi alıyor. Dipnot, orta koridora Zeri ile Nautilus geldiği anda da bu sefer Lee Sin yine kendi takım arkadaşlarının yanında durduğu sürece Rahatlıkla orta koridorda çok büyük bir baskı kuracaklardır. Çünkü dediğim gibi Renekton herhangi bir şekilde flank atıp orta koridora gelemez. Gragas sürekli onu sıkı takipte. Renekton miss olduğu zaman sürekli söylüyor. Taliyah Ahri eşleşmesinde de Taliyah'tan önce Ahri gelirse zaten bu da kimse kusura bakmasın kendi takımının problemi oluyor ya da Taliyah'ın problemi olmuş oluyor. Şimdi bunu ne yaptılar? Madem öyle biz Ahri'yi orta koridorda tutalım. Tamam abi sen Ahri'yi orta koridorda tut ama maalesef ki hani Ahri orta koridorda Ashe'le Varus'a karşı durabilecek bir şampiyon değil. Her şeyi bir kenara bıraktım. Şöyle bir şey var. Diyelim ki bu koridoru ittirdin. Bu kuleye vurmak istemiyor olabilirsin. Ama bu kuleye vurmak istemediğinde üst koridora doğru rotasyon yaparsın. Zeri zaten tek. Taliyah'ta minyonları ittirir. Kuleye vurursun ya da kule alırsın. Aa, abi o zaman ışınlanı var. Tamam, Ahri ışından atar. Hiç sıkıntı yok. Işınlanını almış olursun. Hayatına devam edersin. Yani her zaman B L G tarafının yaptığı hamlelere Weibo cevap vermek zorunda ve veremedikleri her cevapta da ufak tefek bir şeyler kaybetmek zorundalar diyebiliriz. Oo, yalnız şurada Ahri, Ahri ultiyi çok iyi dodge'lamış ultisiyle. Harika dodge. Orada ultiyi yese belki de düşecekti. Evet, burada şimdi bakın orta koridora geliyorlar. Varus'tan bir ulti, çünkü ultisi yok Ahri'nin, bunu biliyorlar. Yine Lee Sin burada ve skor almayı başarıyorlar. Yani şu an B L G tarafı gerçekten yani bir güçlü alt koridor tarafı nasıl oynanır dersi veriyor bize. Birinci dakikadan on dördüncü dakikaya kadar. Harika bir oyun oynadılar gerçekten. Yalnız burada alamette bir mevzu çıkmış. Ashe'ten de bir ulti geliyor. Renekton'a değiyor ulti. Yalnız Ahri çok iyi yerde derken Varus'un üstüne çöktüler. İşte bahsettiğimiz o Ahri Nocturne ikilisi. İnanılmaz güzel bir şekilde tekliyorlar Varus'u ama hani o kadar çok şey harcadılar ki sonuçta Ashe de armut toplamıyor veya Taliyah veya Gragas, Lee Sin çok fazla şey harcadıkları için B L G tarafının diğer dörtlüsü direkt olarak rakibi yok ediyor gördüğünüz gibi. Hatta burada Light da düşebilir. Bakalım Taliyah çok güzel dodge'ladı bu arada. Zeri'den harika da bir sıçra ve burada Light rakibini öldürmeyi başarıyor. Ama günün sonunda sanırım kendisi de düşecek derken Bin'i de öldürecek neredeyse. Ay, o Q'yu son anda dodge'lasa belki de skor alacaktı Light. Gerçekten harika bir oyun ama burada B L G alameti aldı. Rakibin hepsini öldürdü. İki kişi kaybetti sadece ve günün sonunda alameti alan taraf oldular. O kadar büyük bir üstünlük sağladılar ki şu an Ashe'in vurduğu hasara bakar mısınız? Ashe bile inanılmaz hasarlar vuruyor şu an. Yalnız burada Bin de düşebilir. Sıçrası var. Rakibinin sıçrası yok. Şöyle sıçra E atar mı diye bakıyorum ama atmadı. Şimdi sıçrasını kullanıyor. Bakalım düşecek mi derken düşmedi burada. Elk buraya gelmiş ve Elk ultisini kullanıp burada Renekton'u öldürmeyi başarıyor. Bin'den güzel oyun. Ben düşeceğini düşündüm açıkçası. O sıçra E atsa direkt sanki daha kolay kaçardı gibi geldi bana ama bakın Varus e, ne kadar kolay bir hedef Weibo tarafı için. Özellikle de Ahri bu şekilde hareketlenirse gerçekten direkt tek. Bak Lee Sin güzel oynamış aslında. Direkt totemle gelmiş oraya, Nocturne'e bir tekme falan atmak istemiş büyük ihtimal. Ama maalesef direkt olarak tek yediği için hiçbir şey yapamamışlar orada. Taliyah da yan tarafta Ahri'yi öldürmüş. Renekton'dan çok iyi kaçan bir Lee Sin ve buradaki savaşı çok rahat kazanmış oluyorlar.
Oo, Lee Sin yakalanıyor burada. Garip bir tekme yalnız. O tekmeyi atması düşecekti. Bakın Q'yu sonuna kadar bekledi. Rakip takım dağılınca hemen Q'suna gitti ve Nautilus'un tek olduğunu gördüğü için öldürmeyi başarıyor. Yalnız burada Ejder var ama Ejder'den önce B L G tarafı ikinci kuleyi almayı istiyorlar buradan. Nocturne'den bir ulti, yine Varus'a fokuslanıyorlar ama Ahri Varus'a gidene kadar düştü. Varus öldü ama diğer üyeler yine yaşıyor bahsettiğimiz gibi. Burada Renekton'u da öldürmeyi başaracaklar. Yani şu an B L G tarafı o kadar iyi bir durumda ki hani diğer üçlüsü dörtlüsü maalesef ölmüyor. Lee Sin zaten başlı başına altı sıfır iki. Taliyah yandan sürekli rakibi sürekli ufak ufak hasarlarla rahatsız ediyor. Yani işte şöyle bir durum var. Geride olmak maalesef böyle şeyler yaşanıyor geride olunca. Niye? Gerideyseniz birisini öldürmek için çok fazla şey harcıyorsunuz. Şu an mesela Knight yani Taliyah dünyanın en rahat oyununu oynuyor. Ashe hayatının en rahat oyununu oynuyor. Niye? Nocturne ona hiç ulti atmıyor. Ahri ona hiç ulti atmıyor ya da yakalamaya çalışmıyor. Burada bir savaş çıkmış yine. Nautilus'u yakalamayı başarıyorlar. O Nautilus düştü. Arka tarafa ışından geldi ama bin çok tank, onu söyleyelim. Ashe'ten bir ulti geliyor arka taraflara ama e, birine tutmadı ve burada Nocturne düşüyor. Ahri'yi de kovalamak istiyorlar. Ahri'nin de ultisini alıyorlar. Yan tarafta Zeri var. Zeri'yi de düşürecekler yan tarafta. Burada B L G tarafı yine skorları almayı başarıyor. Renekton da orta koridor kulesine vuruyor ama e, Knight buraya geliyor. Belki de bu kuleyi savunacak. Belki değil. Büyük ihtimal savunacak ve burada B L G yine çok bir şey kaybetmemiş oluyor. Dipnot, Hextech ruhu varken üç tane ejdere sahipler ve dakika yirmi üç civarı Hextech ruhu için bir savaş çıkacak ve B L G on bin altın öndeyken bu savaşı yapmak sonuna kadar isteyecektir diye düşünüyorum. Neyse işte gerideyken şundan bahsediyordum. Gerideyken birilerini öldürmek için e, ya da öldürmeniz gerektiği için çok fazla şey harcıyorsunuz. Normalde sallıyorum, Nocturne tek başına öldürebileceği ya da Varus'u savaş dışına itebileceği bir güçte olsa Ahri ultisini kullanmayacak, ne bileyim Nautilus sıçra ulti atmayacak falan, başka şampiyonlara saklayabilecekler. Ama böyle olunca iş, veya şöyle söyleyeyim, Ashe'e vursalar bu sefer Varus yok edecek. Çünkü Varus şu an iki eşya bitirmiş. Üste döndüğü zaman iki tane tier iki kule aldılar. Üste döndüğü zaman iyice eşyası bitecektir. Şu an bak üste döndü. Bahsettiğim olay oldu. Mana verenini bitmiş. Sadece yükleri kalmış. O yükler de bittikten sonra hadi sen Ashe'e, Taliyah'a bir ulti at. Bu Varus seni ne yapar biliyor musun o savaşta? Bu sebepten Varus'u öldürmek zorundasın. E tamam, Varus'u öldürüyorsun. Bu sefer Lee Sin iki eşya. Bu sefer Taliyah iki eşya. Bunlar tamamen boş kalıyor. Kim öldürecek onları? Sen Ahri'nin, Nocturne'un, Nautilus'un her şeyini Varus için atıp Neredeyse zar zor öldürürsen e bu sefer diğer oyuncular maalesef seni yok eder. Bunlar çoğu zaman yaşanan şeyler. O yüzden genelde yüksek seviyedeki profesyonel maçlarda hani üç tank iki carry oluyor bazen. Meta bunu gerektirirse orta koridora Tristana, Nişancı'ya böyle Zeri tarzı bir şeyler alınıp ya da Jinx Minx bir şekilde oynanabiliyor. Ama işte o kompozisyonların sıkıntıları mesela bu tarz durumlar olabiliyor. Diyelim ki Nocturne Ahri var karşıda. Sen bir şekilde o tankların arkasına sarkıp o taşıyıcıları öldürürsen yaşayanların hiçbir anlamı kalmıyor bu sefer. Ama burada Gragas bile yaşasa, Gragas'ın bile, yani hadi Gragas sayma, Lee Sin yaşasa sıkıntı. Ashe yaşasa Ashe'in hasarı gayet iyi. Taliyah öyle, yani hasar vuracak. E, o hasarı bir şekilde dengeleyecek birçok şampiyon var. Genelde kompozisyonlar genelde böyle kullanılıyor. Eğer metada bir açık vesaire bir şey yoksa üç tank iki carry olayları çok fazla olmuyor. Genelde orman şampiyonlarından da bir şekilde hasar alınıyor. Ya da diyeceksiniz ki abi Sejuani Rell alınıyor. Sejuani Rell alındığı zaman genelde böyle üst koridora bir tık daha böyle hasar odaklı. Yani gidip Sejuani Ornn genelde görmezsin. Rell Ornn genelde görmezsin. İşte Lee Sin Ornn, Nocturne Ornn atıyorum. Anladın mı? İşte böyle Viego Ornn atıyorum. Orta koridora da bir Taliyah Malya alıyorsan. Böyle şeyler daha insanların kullandığı bir versiyon şu anki metada diyelim arkadaşlar. Ejder'e otuz saniye. Şu an Varus yüklerini bitirmek istiyordur. Ama büyük bir ihtimalle Ejder'den önce bir şeyler tuttursa zaten bitecektir. O yüzden çok da dert olduğunu düşünmüyorum ben. Bakın son iki üç yükü kaldı. Orta koridora bir Taliyah'tan ışından geliyor. Hop, Ashe'ten bir ulti. Bu arada bu ulti tutturmaları, hani tutturamaması falan çok büyük problem değil. Hani siz belki takım arkadaşlarınızla ya da rakiple Ashe ulti kaçırdığında dalga geçiyor <laughs> olabilirsiniz. Ama emin olun Ashe'in ulti kaçırmasının genelde oyunlarda çok bir önemi yok. Ha, her ultiyi kaçırırsan o problem. Sonuçta ultisi önemli bu şampiyonun. Ama dediğim gibi birkaç ulti kaçırdığında dünyanın sonu değil. Bakın Gragas Nautilus hooklarının önüne geçiyor şu an. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Hani Nautilus hook atar da e, birisine çarpar diye sürekli takım arkadaşlarının önünde duruyor. Bu önemli bir detay. Bu arada B L G tarafı da olabildiğince yavaş şekilde garanti altına almak istiyorlar Ejder'i. Çünkü oyun uzadıkça tamam hani bir şekilde çok öndeler. Uzadıkça da kazanabilirler ama sıkıntı abi. Oyunun uzaması her zaman bir problem. O yüzden ruhu alabiliyorken almaları önemli diyelim. Taliyah ultisini çok güzel kullandı. Nocturne şimdi Lee Sin'i atıyor. Yalnız Nocturne çalmayı başardı burada. Arka tarafta Ahri'yi yakalayan bir Ashe var. Orada Renekton'a da vurmaya devam ediyor. Bakalım, bakın nasıl yavaşlatıyor, görüyor musunuz? Renekton artık sinirlendi ve içeri girdi. Bu sefer Ashe'i öldürmeye gittiler. Ve Ashe'i öldürmeye gidince de bu sefer Varus e, yaşıyor. Lee Sin de arka tarafta Nocturne'u öldürmeyi başarmış. Buradan hemen Baron'a bir gidiş görebiliriz belki. Çünkü rakibin ormancısı yok. Üst koridorlarının ışınlanları yok. Orta koridorlarının da ışınlanı yok. Hani rakibin orada herhangi bir şey isteme ihtimali mümkün değil. İşte böyle savaşlarda böyle problemli bir duruma geldiğiniz anda bak Nocturne çaldı değil mi ejderi? Çok da güzel oldu aslında. Ama işte ormancı olarak sen çalıp öldüğün için bu sefer ne oldu? Rakip takım bir şekilde barona gitti. Ya bunlar işte geride olmanın sürekli aslında sizin üzerinizde yarattığı baskı. Anladınız mı? Siz de bunu iyi kullanıyorsanız, yani gidip bak şu an biz B L G'yi sağda solda bir yerde tek yakalanıp öldüğünü gördük mü arkadaşlar? Hiçbir şey görmedik. Adamlar sabit yavaş yavaş oyunlarını oynadı. Bir plan oldu. Araya bir tane ejder kaçsa belki oyun planları farklı olurdu. Ama üç ejderi de almışsın. Hextech ejder ruhu var. Adam buraya gelmek zorunda. He gelmedi mi? Tamam, sıkıntı yok kardeşim. Ben Hextech ruhumu alayım, hayatıma devam edeyim. Burada Nocturne girdi. E, öldürdün Nocturne'ü. E, gittin baron aldın. Bu da çok kötü değil. Niye? Ruh orada duruyor kardeşim. Bir yere kaçtı yok ki ruhun. Anladın mı? Burada üst koridor kulesini istiyorlar. Taliyah Renekton'a bakalım öldürebilecekler mi derken ulan B L G bir yerde yakalanıyor mu bilmem ne yapıyor mu dediğimiz anda nişancıları yakalanıp ölüyor burada. Üst koridorda tier iki kulesini almaya çalışırlarken yine bakayım Nocturne ultisi harcanmış. Zeri sıçrası, Zeri ultisi harcanmış. Nautilus ve Ahri hiçbir şey kullanmadan orada öldürmeyi başarmışlar. Ee, Varus'u bu aslında bir problem. Ha şöyle yine Varus'un ölmesi çok problem değil aslında derken bu sefer Lee Sin yakalanıyor. Ulan takıma nazar değdirdik. Yemin ediyorum direkt nazar değdirdik. Burada savaşmak isteyecekler galiba. Bin de rakibin üzerine doğru gidiyor. üç yüz seksen iki can doldurdu yalnız. Ve burada orta koridor kulesi gördüğünüz gibi gitmiş oluyor arkadaşlar. Yani B L G baronluyken bu hataları yapması biraz basit hata. Şimdi öncelikle rakipte Nocturne varken, Ahri varken, Nautilus varken bir üç bir vesaire falan yapmak genelde çok da mantıklı bir şey değil. Bu rakipte Kha'Zix varken de geçerli. Aslında burada Lee Sin korumak için duruyormuş burada. Ama Nocturne ultiyi atmış. Yandan da Zeri gelince baksana zaten Zeri tek atmış. Abi Zeri gerçekten çok güçlü bir şampiyon. Neyse aslında beş kişi bir yerlerden gitseler rakip hiçbir şekilde buna reaksiyon gösteremeyecekti. Ya da işte Varus öyle kendisini o önde göstermeyecek. Çünkü şöyle, Varus hariç rakibin Nocturne'ün hedefi yok. Varus'a ulti atmadığını varsayın. Ashe zaten işte kendini göstermiyor genelde totemde motemde. Koridoru Varus ittiriyor diye söylüyorum. Varus harici kime ulti atacaklar? Taliyah'ta Zhonya'nın alt parçası var. Doğru mu? Çok zor ölür. Ki zaten canı da fazla adamın. Kalkanı var Seraph'tan gelen falan. Gragas'a mümkün değil ulti atamaz zaten. Şimdi bunları hesapladığımız zaman aslında çok gereksiz bir mantık. O yüzden beş kişi gezeceksin. Bak şu an ona benzer bir şey yapıyorlar zaten düşündüğünüz zaman. beş kişi izliyorlar. bir dakika yirmi saniye var. Üst koridor inhibitör kulesini bunun öncesinde almak çok bir işe yarayacaktır. Niye? Çünkü Ejder'e gelmek isteyeceği için rakip takım, Ejder'e gelmek isteyen takıma karşılık en güçlü şey ne? Ters taraftaki bir inhibitör.
Ve burada o arka tarafa bir ışından geliyor yalnız Ahri'den. Ahri'yi gördüler. Onu söyleyelim. Nocturne Varus'a ultisini kullanıyor. Varus yine düşüyor burada. Ama yine Ahri ultisi, Nocturne ultisi falan her şeyi ona kullandılar. Arka tarafta Taliyah, Lee Sin, Gragas üçlüsü yok ediyor orayı. Gördüğünüz gibi. Yani Knight hayatının gerçekten söylüyorum en rahat oyununu oynadı ya adam. Düşünsenize Taliyah oynuyorsunuz. Rakip size bir kere bile ulti atmıyor. Çünkü dediğim gibi atamıyor. dört buçuk eşya bir Varus var dakika yirmi sekizde. Atamaz. Ha, atabilir başkasına. Ama direkt yok edeceğini bildikleri için varlarını yoklarını e, şeye kullanıyorlar. Bana sorarsanız denedikleri şey fena değil. Çünkü normalde B L G orayı alıp üste dönüp Ejder'e gideceklerdi. Üst koridor minyon dalgasını bekleyeceklerdi. Ve böylelikle rakip sıkıntılı bir hale düşecekti ve B L G çok net alt koridordaki inanılmaz büyük baskıdan sonra bunu güzel kullandılar. Varus ne kadar kendini feda etse de ölse de takımı için ölmüş oldu diyelim. Bugünlük bizden bu kadar. İyi ki varsınız, cansınız diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.